Evet sevgili izleyiciler, ilk olarak obezite cerrahisiyle başlıyoruz. Obezite ameliyatları son yıllarda oldukça popüler hale geldi ve hatta obezitenin en yaygın olduğu ülkelerden Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu ameliyatlar kabullenildi. Özel sağlık sigortaları bu ameliyatları karşılıyor hale geldi. Peki kimler bu ameliyatlara uygun ve ameliyat öncesi sonrası nasıl bir süreç var? Bize detaylı bilgileri genel cerrahi uzmanı doçent doktor Hasan Altun anlatacaklar. Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Günaydın Leyla Hanım, hoş bulduk.
Evet, dedik ki Amerika Birleşik Devletleri kabullendi bu ameliyatları. Her üç kişiden birinin obez olduğu bir ülke. Türkiye'de de obezite rakamları korkutuyor hocam. İsterseniz siz anlatın.
Şimdi tabii Türkiye'de Avrupa'da karşılaştırırsak Avrupa'da en çok obezite olan ülkelerden biriyiz. Ee, özellikle bayanlarda çok fazla. Bayanlarda yüzde kırk obezite var, erkeklerde yüzde yirmi obezite var. Yani çok yüksek bir oran. Neredeyse artık gelişmiş ülke seviyesine yaklaştık Türkiye olarak.
Evet. Peki bugüne kadar binin üzerinde ameliyat yaptınız. Gerçekten önemli bir tecrübe obezite ameliyatları konusunda. Ee, şimdi ameliyatları öncesinde kişiyi değerlendirmeye alıyorsunuz. Özellikle hangi kriterlere bakıyorsunuz? İsterseniz onları anlatın.
Evet. Tabii bize birçok hasta başvuruyor obezite sebebiyle ama bütün hastalar tabii ki başvuranlar ameliyat edilmiyor. Bir takım kriterler var. Onları hastaların karşılaması gerekiyor. Sonuçta bu bir ameliyat, bir takım riskleri var. Ee, onun için bir takım hastalar bize başvurduğunda o kriterleri karşılıyor mu diye basamak basamak inceliyoruz bunları. Bunlar da en önemli, en önemlisi yaş. Bu on sekiz altmış beş yaş arasında yapılan bir ameliyat. Artı hastada bir takım obeziteye bağlı yandaş hastalıklar aranabiliyor. Bunlar diyabet hastalığı, hipertansiyon, kilo gibi. Artı tabii ki hastanın kilo boy oranı önemli. Hani sadece hastanın kilosuna bakılmıyor. Kilo boy oranı hesaplanıyor. Bunun için vücut kitle indeksi dediğimiz bir değer kullanılıyor. Bu o kilonun boya bölünmesiyle elde edilen bir değer.
Hı hı.
Bu değer e, otuz beşin üzerindeyse bu hastalar ameliyat olabiliyor. Ama hastanın diyabet hastalığı veya metabolik sendromu varsa bu kriter otuza düşüyor. otuz ve üzerinde hastanın diyabet veya metabolik sendromu varsa yine obezite ameliyatı olabiliyor. Bu hastalarda tabii ki madde bağımlılığı, alkol bağımlılığı gibi bir sorun olmaması, tedavi edilmemiş psikiyatrik bozukluğun olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ki bir iyileşmemiş bir kanser hastalığının olmaması gerekiyor. Artı psikolojik değerlendirmede de bu hastanın ameliyat sonrası durumu kabullenir olduğunu göstermek gerekiyor.
Hı hı. Evet hocam, şimdi e, bize bu ameliyatların nasıl yapıldığını aslında maketimiz üzerinde de gösterirseniz teknik açıdan nasıl bir ameliyat süreci var sizden izleyelim, dinleyelim.
Tabii ki anlatayım ben size. Evet. Şimdi tabii ki bütün obezite ameliyatları e, kapalı olarak yapılıyor. Laparoskopik yöntemle. E, karna göbek üstünden beş tane delik açıyoruz. Bu deliklerden karna giriliyor. Yani karın e, normal ameliyatlardaki gibi açılmıyor. Küçük deliklerden yapılıyor. Bu deliklerin en büyüğü bir santim genişliğinde.
Hı hı.
Çok küçük delikler.
Ee, bakın burası şu anda midemiz. Mide bölümü. Bizim ameliyatta yaptığımız nedir? Ee, bu midenin e, yemek yediğimizde genişleyen şu dış kısmını çıkartıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Buradan başlayarak şu kısmı yukarıya kadar kesiyoruz ve bu dışarıda kalan şu kısmı karın dışına alıyoruz.
Yani yaklaşık midenin yüzde...
Midenin yaklaşık yüzde yetmiş beş yüzde sekseni çıkartılıyor.
Hı hı.
Yani geriye kalan yüzde on beş yirmilik bir mide kısmı kalıyor. Hasta artık o kadar mideyi kullanıyor. Onun dışında bu ameliyatın diğer ameliyatlardan, diğer obezite ameliyatlarından farkı şu. Hani bağırsak kısmı dediğimiz kısımlara dokunulmuyor. Sadece mideye dokunuluyor.
Hı hı.
Farkı bu.
Peki bu işlemi yaparken önemli bir kanama oluyor mu? Ee, önemli bir hayati risk var mı ameliyatta?
Bu ameliyatlar artık çok yüksek teknolojiyle yapılıyor. Çok tecrübe çok arttı. Teknoloji çok gelişti. Bu yüzden artık bu ameliyatlarda neredeyse yani biz cidden girerken yaptığımız kanama kadar bile genelde kanama olmuyor.
Hı hı.
Ya ameliyat esnasında genelde çok bir ciddi bir sıkıntıyla karşılaşmayız.
Evet. Peki şimdi ameliyatla ilgili hani bugüne kadar yaşanan sıkıntılarda e, maalesef ölüm olaylarında kaçak midede kaçaktan kaynaklandı bunlar.
Evet.
E, bunu nasıl şimdi daha da ameliyat tekniği biraz daha gelişti. E, nasıl böyle bir e, komplikasyonu ekarte ettiniz bize anlatabilir misiniz?
Bu kaçak oranları, kaçak her zaman var bu ameliyatta. Yani belli oranda gelişebiliyor. Bunun gelişme oranı yüzde bir iki civarında hastalarda olabiliyor.
Hı hı.
Bunun doktor tecrübesiyle de alakalı bir şey bu. Doktor tecrübesi arttıkça bununla ilgili riskler azalıyor. Artı hastaya bağlı bir takım faktörler var tabii ki. Hastanın yaşının ileri olması, kilosunun çok fazla olması, bir takım hastalıkların olması, diyabetinin olması gibi bir takım faktörler de hastalarda kaçak riskini artırabiliyor. Erkek cinsiyette biraz daha fazla görülüyor.
Hı hı.
Ama şu anda kaçak oranları çok düşük oranlarda, kaçak olsa da önemli olan onun nasıl tedavi edildiği. Yani iyi tedavi edildiği, erken saptandığı sürece kaçaklarda çok ciddi bir sıkıntı olmuyor artık.
Hı hı. Hı hı. Evet, gerçekten de obezite ameliyatları sonrasında ölüm olayları hemen hemen hiç kalmadı. Olduğu zaman zaten medyaya yansıyor. Hocam ameliyat ne kadar sürüyor? Ameliyattan sonra ne kadar bir bakım gerekiyor?
Bu ameliyatlarda laparoskopik yapıldığı için e, ameliyat süreleri kısa. Yaklaşık yani bu, bu tip bir tüp mide ameliyatı yaklaşık otuz beş kırk beş dakika civarında bitiyor. Yani bu ameliyatın başlangıcı ile bitişi arasında tabii ki hastanın ameliyat öncesi bir takım masada hazırlık aşamaları var. Onlar yarım saat sürebiliyor. Yani toplamda bir, bir buçuk saati aşmıyor süre.
Hı hı.
Yani çok fazla süre alan ameliyatlar değil, artık neredeyse bir burun ameliyatından daha kısa sürede bitirilebiliyor.
Hı hı. İsterseniz sizi tekrar buraya alalım.
Tabii.
Ee, şimdi birçok hasta e, hem yurt dışından gelip bu ameliyatları olmaya çalışıyor Türkiye'de. Hem de e, bu ameliyatlar sayesinde bir, bir takım yandaş hastalıklarından da kurtuluyorlar. Örneğin ameliyat sonrası bir diyabet, bir yüksek kolesterol ne gibi olumlu gelişmeler olabiliyor kişide?
Tabii ki obezite sadece vücutta yağ tabakası oluşmuyor vücutta. Ona bağlı birçok yandaş hastalık oluşabiliyor. Bunlar özellikle diyabet, hipertansiyon, uyku apnesi, kolesterol yüksekliği, eklem hastalıkları. Yani birçok hastalığa, vücutta birçok organı bozup birçok hastalığa neden olabiliyor. O yüzden bu hastalar obezite ameliyatı olduğunda, kilolarını kaybettiklerinde artı bu yandaş hastalıklardan tabii ki kurtuluyorlar. Özellikle diyabet, hipertansiyon, uyku apnesi gibi hastalıklar yüzde doksana yakın iyileşiyor bu ameliyattan sonra ve bu ameliyatta genelde hastanın kilo vermeye başladığından itibaren gelişmeye başlıyor. Neredeyse birkaç ay içinde bu tip hastalıklardan hastalar kurtulabiliyor.
Hı hı. E, çok sayıda yurt dışından hasta da geliyor size. Evet, e, bu ameliyatlar için. Peki ameliyat sonrası beslenme tabii ki çok önemli. E, ilk günler neler yiyebiliyor hastalar, sonraki aylarda yine aynı.
Bu tip hastaları biz genelde ameliyattan sonra üç gün hastanede yatırıyoruz. İlk başta biz ameliyat yaptığımızda mide oldukça küçük bir mide kalıyor tabii ki hastaya. Hemen katı yiyeceklere geçemiyor. Onun için kademeli bir geçiş var. Bu geçiş döneminde hastalara özellikle ilk iki hafta sadece sulu gıdalar veriliyor. Bu sulu gıda dönemi geçirdikten sonra yavaş yavaş yumuşak gıdalara geçiliyor. Yumuşak gıdalardan sonra toplam bir ay geçtikten sonra normal herkesin yediği katı yiyecekleri bu hastalar yiyebiliyorlar. Tabii ki bu arada bir takım vitamin, mineral destekleri yapılıyor üç ay civarında. Ondan sonra da bu hastalar giderek e, aralar açılarak kontrollere çağrılıp işte diyetisyen, psikolog ve bizim kontrolümüzde bu kilo vermeye devam ediyor hastalar.
Hı hı. Evet. Peki bu fiziksel e, boyutu, sosyal anlamda hastalar ne gibi olumlu gelişmeler yaşıyorlar?
Tabii ki obezite hastalarda birçok psikolojik sorunlara da yol açıyor. Bir kere e, sosyal izolasyon oluyor hastalarda. Hastalar kendilerini eve kapatıyorlar. Çok o, çıkmak istemiyorlar sokağa, çok görünmek istemiyorlar. Çünkü bu hastalarla işte sokakta bile birçok kişi dalga geçebiliyor. E, bu yüzden e, hastalar özellikle yaşı genç olan hastalarda ameliyat olduklarında e, zayıfladıklarında kendilerini beğenmeye başlıyorlar. Özgüvenleri geliyor ve daha çok gezmeye başlıyorlar. Yani bazen hiç evden çıkmayan e, bir kız çocuğunu bazen hiç eve sokamayabiliyorlar ameliyattan sonra.
Hı hı. Keza e, eş bulma durumları, e, gerçi hiç evlenmeyi düşünmeyen bir kişi işte ev, evlenebiliyor veya tam tersi boşanabiliyor. E, biz de birçok şeyler duyuyoruz, hikayeler duyuyoruz ama en önemlisi kişinin toplumdan kaçarken e, çok sosyalleşip hatta spor aktiviteleri de çok artıyor galiba.
Tabii ki bunlar daha önceden bu kiloluyken yapamadıkları birçok spor faaliyetlerini daha fazla yapmaya çalışıyorlar. Çünkü artık kilolarını veriyorlar ve çok daha rahat yapıldığını görüyorlar bu sporların. Ve normal kendileri gibi kilodaki insanlardan çok daha fazla yapmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Vücutları daha çok şekilleniyor. Artı bir bu ameliyatlardan sonra tabii ki sarkma riskleri var. Bu sarkma risklerini de azaltmak için daha çok spor yapar bu hastalar.
Hı hı.
Bu ameliyatın başarılı olamadığı hasta grupları var mıdır? Yani söz konusu mudur?
Bu ameliyatlarda başarı oranı çok yüksek. Yani uzun dönem başarı oranlarından söz ediyoruz. Özellikle diyet ya da akupunktura bakıldığında diyetin uzun dönem başarı şansı yüzde beş, akupunkturun yüzde sekiz civarında.
Hı hı.
Ama bu ameliyatların uzun dönem başarı şansı yüzde doksan.
Hı hı.
Bu çok yüksek bir oran diğerleriyle karşılaştırıldığında. Tabii ki bunda yüzde yüz garanti yok. Yine yüzde on civarında hasta ameliyattan sonra kilo verdikten sonra tekrar geri kilo alabiliyor.
Hı hı.
Bunlar genelde kontrolü, kontrollere daha nadir gelen hastalar ya da işte ameliyat sonrası bir takım kurallar var. O kurallara uymayan hastalar.
Aslında obezite ameliyatlarıyla ilgili merkez seçimi de çok önemli, doktor seçimi. Çünkü buradaki riski ekarte etmek açısından çokça tecrübe edinmiş doktorları veya merkezleri seçmek lazım. Burada örneğin kullanılan ameliyat malzemelerinin de önemi var mıdır? Bir takım başka ne gibi faktörler önem taşıyor?
Tabii ki obezite ameliyatları komplike ameliyatlar ve e, bu hastalar obez olduklarından birçok da yandaş hastalıkları var. O yüzden ameliyata çok düzgün hazırlanmaları gerekiyor. Ve sonuçta bu bir kanser ameliyatı değil, acil bir ameliyat değil, e, çok iyi durumda girmeleri gerekiyor ki hastayı riske atmayalım. Şimdi bu ameliyat ilk Amerika'da da başladığında çok ölümler oldu. Türkiye'de de ilk başladığında bir takım ölümler oldu Türkiye'de de. Ama bunların risklerini azaltmak için artık buna yönelik obezite merkezleri oluşmaya başladı. Eskiden doktorlar bunu işte bir taraftan fıtık ameliyatını yaparlardı, diğer taraftan obezite ameliyatı yapılırdı. Fakat bu zaman geçtikçe artık e, obezite merkezleri oluşmaya başladı. Artık bunun içinde endokrin, kardiyoloji, göğüs hastalıkları doktorları, psikologlar, diyetisyenler, psikiyatristler, böyle geniş bir grup var ve bunlar hastayı hazırlıyor. E, böyle iyi merkezler olduğu sürece ve e, çok vaka yapıldığı sürece bu riskler çok ciddi oranda düşüyor. O yüzden hastalar e, bu ameliyata karar verdiğinde bir merkez aradıklarında o merkezin muhakkak tecrübesine baksınlar, sertifikasyonuna baksınlar. Bu sertifikalı merkez mi, e, ne kadar vaka yapılıyor, vaka sonuçları neler, vaka takipleri nasıl, vakaları iyi takip ediyor mu, bunları çok sıkı incelemeleri gerekiyor.
Evet, doçent doktor Hasan Altun hocam obezite ameliyatları ile ilgili çok bilgilendirici bir sohbetti. Programımıza geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Leyla Hanım.
Evet sevgili izleyenler, sırada kısa bir haber turumuz var. Ardından diğer konuğumuzla sohbetimiz devam ediyor.